Tüm hemşehrilerimize, vatandaşlarımıza Erzurum'dan kucak dolusu sevgiler, saygılar, hayırlı akşamlar diliyorum.
Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, Kardelen Televizyonu'nda yayınlanan analiz programına konuk oldu. Başkan Mehmet Sekmen, Kardelen Televizyonu Genel Yayın Yönetmeni Soner İstanbullu, gazeteci yazar Esat Bindesen ve gazeteci yazar Mehmet Şener'in gündeme dair sorularını yanıtladı. Gündemde depremde zarar gören Erzurum Kazım Karabekir Stadyumu'nun akıbeti vardı. Başkan Sekmen yeni stadyum yapılacağının müjdesini verdi.
Stadımız çürük çıktı. Zaten hep Erzurum'umuz futbol severler bir arzuları vardı. Bize de bir yeni bir stad.
Stadın yenilenmesi.
Evet, yeni stat.
O gün doğdu. Elden geçiyor. Süratle e, biz de Erzurum'a yeni bir stat kazandırmanın gayreti içerisinde.
Başkan Sekmen yeni stadyum için farklı bir yerin belirleneceğini açıkladı.
Bugün Ahmet Bey dedi ki bana, başkanım aynı yerinde değil daha farklı bir yerde dedi. Talep ediliyor, öyle düşünülüyor. Acaba zemin bakımından mı söyledi, ne bakımından söyledi anlayamadım onu. Onu ileriki aylarda hep bunu inşallah konuş. Ama yeni bir stat, bu müjdeyi verebiliriz.
Ama yeni bir stat bekleyenlere bu müjdeyi verebilir.
Artık Spor Bakanlığımız bu sene olur ve ki olması lazım şu anda
Evet.
Maçlar, Evet.
Erzurumspor'un e, müsabaka yapacağı yerimiz yok.
Müsabakalar devam ediyor.